Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle bir oyun oynayacağız. Hem de resim, resim çizeceğiz. Resim dersi kazanımım günlük yaşamdan yola çıkarak görsel sanat çalışmasını oluşturur. Ve alt başlığı doğal çevreyi bozan ve onu yok eden olgular üzerinde durulur. Oyunumuz e, şu şekildedir. Oyun iki takım tarafından on kişilik, onar kişilik iki takım tarafından oynanır. E, vereceğim bezlerle gözleri kapatırız. Daha sonra renk, bu renkli şişeleri arkadaşlarının yönergeleriyle geçmeye çalışılır. Bu renkli şişelere değmemesi gerekir. Arkadaşlarının yönergeleriyle geçer. Burada beden eğitimi kazanımı verilmeye çalışır. Beden eğitimi kazanımında fiziksel uygunluğu destekleyici oyun ve fiziki etkinliklere katılır. Daha sonra bu şişeleri sağlıklı şekilde geçen kişi tahtanın oraya gelir ve tahtanın orada bir çarkıfelek bulunur. Çarkıfelekte doğal çevreyi bozan ve onu yok eden olgular üzerinde durulur. Mesela fabrika atıkları, araba egzozları, pet şişeler, plastik poşet gibi e, olgular yer almaktadır. Bu olguları arkadaşına çizerek anlatmak zorundadır. Tahtaya gelen kişi hemen arkasından arkadaşını bekler. Arkadaş da şişelerden güzel bir şekilde geçerse e, arkadaşına anlatacağı şeyi çarkıfelekle çevirir. Hangisi denk gelirse onun arkasını çevirir. Mesela araba egzozları. Araba egzozlarının arkasında anlatıcı, anlatmak için ipuçları bulunur. Hava kirliliği ve solunum sistemi hastalığına neden olur gibi ipuçlarını burada duran arkadaşına söyleyerek, çizerek anlatmaya çalışır. Mesela fabrika atıklarını çiz, çizmeye çalışmış, fabrika çizmeye çalışmış. Bunu arkadaşına çizerek anlatır. Çizerken de hake, iki tane hakem bulunur. Bu hakemler e, anlatıcı resmi çizdikten sonra on saniye süre verir. on saniyede arkadaşı bu resmi bilmek zorundadır. Aynı zamanda bilirken de o çarkıfeleğin arkasında duran ipuçlarını vermek zorundadır. İpuçlarını verirken on saniyede bilemezse hemen çark tekrar çevrilir. Tekrar bir olgu seçilir ve o olgu tekrar ipuçlarını anlatmaya çalışılır. üç kere çarkıfelek çevirme hakkı vardır. Her bilmesinde bir puan alır. üç kere çevirince diğer arkadaşı şişeleri geçerek gelmektedir. Her bilmesine bir puan alır ve on puan alan takım oyunu kazanır. Oyun bu şekilde oynanır.